Bugün de size İztuzu'ndan, Dekamer'den merhaba diyoruz. Dekamer, deniz kaplumbağalarının kurtarıldığı, iyileştirildiği ve rehabilitasyondan geçirildiği bir dernek. Ben aşağıya Dekamer'in internet sitesinin adresini koyacağım. Arzu edenler kaplumbağaların iyileştirilmesi ya da beslenmeleriyle alakalı derneğe online üzerinden destek verebilirler. Buradan size Akdeniz'in çok muhteşem bir tatlısı olan Delizia al Limone, Amalfi tatlısını bugün anlatacağım. Mutfağa geçmeden önce isterseniz gelin kısa bir İztuzu tur atalım beraber.
Evet. Bunun bir problemi yok. Hani şu anda bu kolundaki yara basit bir yara yani. Hani doğada da böyle yaralanabiliyorlar. Ama yine de hani şu an hava soğuk olduğu için henüz savunma şeyine geçemiyor.
Deniz sıcaklığının, su sıcaklığının da artması.
Evet. Hani şu anda çok
Biz ne zaman en son 3 ay önce gelmiştik. 3 ay oldu mu Özgür?
Olmuştur. Sıcak bir ortamda kalmaları lazım.
16 derecenin altına çok fazla düşmemesi gerekiyor suların. Gölge yapmayı tercih ediyorum.
İşte burası caretta carettaların gelip yumurtalarını bıraktıkları yerler. İztuzu'na Mayıs sonu gibi gelip yumurtalarını bırakmaya başlıyorlar ta ki Ağustos sonuna kadar.
Delizia al Limone di Amalfi. Çok genç bir tatlı. 1978 yılında Carmine Marzuillo, Sorrentolu bir pastacı, Fornia'da düzenlenen yüksek mutfakla alakalı bir toplantıda bu tatlıyı yapıp hazırlıyor. Daha sonrasında zaman içerisinde dünyaca bilinen bir tatlı haline geliyor. Bu tatlıyı yapması biraz uğraştırıcı ama bir kere yapmanızı tavsiye ederim. Göreceksiniz ki o uğraşa gerçekten değen bir tatlı. Hadi şimdi mutfağa geçelim. İlk önce limon kremasını hazırlıyoruz. Bunun için bir limonu rendeleyip içine 20 ml limon suyu ekliyoruz. Bu limon suyunu bir kenarda bekletiyoruz. Sonra bir kaba 20 gram şeker ve bir yumurta sarısı koyup şeker eriyinceye kadar çırpıyoruz. İyice çırptığımız şekerli yumurtayı ve az önce hazırladığımız limon suyunu süzgeçten geçirerek tencereye koyuyoruz. Orta ateşte iyice ısınana kadar karıştırıyoruz. Lütfen kaynatmayın. Sonra ılıması için tencereyi kenara alıyoruz. Tencere ılıklaştıktan sonra 20 gram tereyağını ekleyip blenderdan geçiriyoruz. Tereyağı iyice eriyip krema kıvamına gelince de karışımı kaba koyup streçleyip buzdolabına koyuyoruz. Sıra pastacı kremasını hazırlamaya geldi. İlk önce 500 ml sütü kaynatıyoruz. Süt ısınırken yarım vanilya çubuğunu kestikten sonra çekirdeklerini çıkartıp vanilya çubuğunu sütün içine koyuyoruz. Süt kaynarken 100 gram şekeri ve 4 yumurta sarısını tencereye koyup orta ateşte karıştırmaya başlıyoruz. Yumurta ve şeker birbirine iyice karışınca yavaş yavaş 30 gram unu ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Karışım yoğunlaşınca bir limon rendesini ve az önce çıkardığımız vanilya çekirdeklerini ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Sütün içinden vanilya çubuğunu çıkartıp süt tenceresinin altını kapatıyoruz ve sütü yavaş yavaş kremaya ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz.
Krema sıcaklığı 82 dereceye gelince ocağın altını kapatıyoruz. Dereceniz yoksa krema kaynama noktasına gelmeden hemen önce altını kapatmalısınız. Önemli olan kaynatmamak. Pastacı kremasını hızlıca ılıklaşması için geniş bir kaba koyuyoruz. Ilıklaşmasını beklerken üzerinde tabaka oluşmaması için ara sıra karıştırıyoruz. Soğumaya başlayınca benim burada yaptığım gibi streçi kremanın üzerine temas ettirerek kabı streçleyip kremayı buzdolabına koyuyoruz. Krema soğurken pandispanyaları ıslatacağımız limoncello karışımını hazırlıyoruz. Bir limonun kabuğunu rendeliyoruz. 60 gram toz şeker ekliyoruz. Ardından 100 ml limoncello koyduktan sonra karıştırıp buzdolabına koyuyoruz. Sıra yaptıklarımızı birleştirmeye geldi. İlk önce 40 gram kremayı kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Sonra buzdolabından limon kremasını ve pastacı kremasını çıkartıyoruz. Pastacı kremasını hafifçe karıştırdıktan sonra içine limon kremasını, 50 ml limoncello'yu ve çırptığımız kremayı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Amalfi kıyılarının bu meşhur tatlısı geleneksel olarak fotoğraflarda gördüğünüz gibi limonlu glaze ile kaplanıyor ve biraz daha zahmet gerektiriyor. Bu ayrıntı hariç günümüzde pratikliği açısından daha çok tercih edilen bardakta sunumu orijinal reçetesiyle yapıyoruz. Bardağın tabanına bir miktar krema koyuyoruz. Onun üzerine pandispanyayı yerleştiriyoruz. Pandispanyayı ister evde yapabilir, isterseniz hazır alabilirsiniz. Pandispanyaları daha önce hazırladığımız limoncello sosu ile ıslatıyoruz. Daha sonra bu sıralama ile bardağınız dolana kadar devam ediyorsunuz. Yani krema, bir kat pandispanya ve krema şeklinde. Artan parça pandispanyaları da dizilimde kullanabilirsiniz.
Deliziaları yemeden önce ağzı kapalı bir şekilde buzdolabında 2 saat dinlendirin. Ağzı kapalı deliziaları 3-4 gün taze bir şekilde buzdolabında saklayabilirsiniz. Bardakta servis edilen deliziaya en çok çilek sosu yakışıyor. İstediğiniz miktarda çileği küp küp doğrayın, üzerine biraz pudra şekeri ve limon suyu ekleyin ve karıştırın. Tatlıyı yemeden önce bu sosu ekleyin. Hepinize afiyet olsun. Hazırlaması çok eğlenceli oldu. Şimdi bir de tadına bakalım. Çok lezzetli olmuş. Akdeniz kokuyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videolarımı likelamayı unutmayın lütfen. Size hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Ciao amici.